Sizin kimsenin bahsetmediği bir gerçek var. Sosyal medya sadece kedi videoları ve dans challenge'larından ibaret değil. Düşünün, milyarlarca insanın her gün saatlerini harcadığı bir sanal dünya. Ama kim kontrol ediyor? Algoritmalar mı? Yoksa daha fazlası mı? iki bin on altıda Cambridge Analytica skandalı patlak verdi. Milyonlarca insanın verisi siyasi manipülasyon için kullanıldı. Bir tesadüf mü? Sanmıyorum. Şimdi de TikTok'ta viral olan akımlara bakın. Hepsi belli bir amaca hizmet ediyor. Dikkat dağıtmak, bizi gerçeklerden uzaklaştırmak. Peki ya Instagram filtreleri? Kusursuz güzellik algısı yaratmak, özgüvenimizi sarsmak, tüketim çılgınlığını körüklemek ve Facebook. Arkadaşlarınızla bağlantı kurduğunuzu sanıyorsunuz ama aslında sizin hakkınızda her şeyi öğreniyorlar. Alışkanlıklarınız, düşünceleriniz, korkularınız. Sizce de bu kadar tesadüf fazla değil mi? Belki de sosyal medya bizim sandığımızdan çok daha büyük bir planın parçasıdır. Belki de bilinçaltımız yavaş yavaş yeniden şekilleniyor. Peki, uyanmanın vakti gelmedi mi?